İhanetinin kıskacındaki şehir Kerkük. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, 27 Mart 2003 yılından bu yana işgal altında tuttuğu Irak'tan kısmen çekilseler de siyasi istikrarsızlığın sebep olduğu kaos hala devam ediyor. Ülke içinde olduğu gibi Kerkük'te de Kürtler, Araplar, Türkmen Türkleri arasındaki etnik ayrışmanın sebep olduğu fiili bölünmenin yanında Şiiler ve Sünniler olmak üzere mezhepsel farklılık üzerinden bir güç mücadelesi devam ediyor. Petrol bulunduğu günden bugüne huzur bulamayan Kerkük, paylaşılamayan bir şehir konumundadır. Kürtler, Kerkük bir Kürt kentidir derken, Türkmen Türkleri, Kerkük bir Türkmen şehridir, Kerkük Türktür Türk kalacak, Araplar ise, Kerkük bir Irak Arap şehridir iddialarında bulunuyorlar. Çok eski tarihten beri bir Türkmen şehri olarak bilinen ve anılan Kerkük, Saddam Hüseyin döneminde Araplaştırma politikasına maruz kaldı. 27 Mart 2003 yılında gerçekleşen Amerika Birleşik Devletleri işgali sonrasında şartları fırsat bilen Kürtler, işgalci güçlerin de yardımıyla demografik yapıyı değiştirme adına benzer girişimlerle Kerkük'ü Kürtleştirmeyi denedi. Erbil ve Süleymaniye'yi birleştirip, Federal Kürt bölgesi devamında ise bağımsız Kürt devleti kurmayı hedefleyen Kürtlerin niyeti, Kerkük'ü de bu yapının içine katmaktı, ancak başaramadılar. Kerkük'e meşru bir yönetim kazandırmak amacıyla 18 Aralık 2023'te yapılan yerel seçimlerin üzerinden 7 ay geçti ancak hala taraflar kentte kurulacak yönetim şekli konusunda anlaşamadı. Bu gidişat öteden beri tartışmalara ve paylaşım kavgasına neden olan Kerkük'te durumu iyice hassaslaştırmıştır. 17 yıldan sonra 18 Aralık 2023'te Kerkük'te dahil, Irak kentlerinde il meclisi seçimleri yapıldı. Kerkük'teki seçim sonuçlarında Araplar, 16 üyenin 6'sını aldılar. Celal Talabani'nin oğlu Bafel Talabani'nin liderliğindeki KYB 5 üye, Mesut Barzani'nin Kürdistan Demokrat Partisi, KDP 2 üye olmak üzere Kürtler, toplam 7 üyede kaldılar, Türkmen Türkleri ise 2 üye alabildi. Kota gereği Hristiyanlara bir üye verildi. Kerkük vilayetinin valisini seçmek için 16 üyeden 9 üyenin desteğine ihtiyaç var. Çıkan sonuçlara göre hiçbir parti veya ittifak tek başına Kerkük valisini ve meclis başkanını belirleyemiyordu. Kerkük'te toplanması gereken il meclisi, 10 Ağustos'ta 5 KYB, 1 Hristiyan ve 3 Arap üyesinin Bağdat'ta bir araya gelmesiyle düzenlenen toplantıda PKK'ya yakınlığıyla bilinen Kürdistan Yurtseverler Birliği'nden KYB Rebyar Taha valilik görevine getirilirken, Arap Koalisyonundan Muhammed Hafız, İl Meclis Başkanı seçildiği ilan edildi, ancak Kürdistan Demokrat Partisi, KDP Arap Birliği üyeleri ile Türkmen Türkü üyeleri, hukuka aykırı ve yapılan seçiminde meşru olmadığı yönünde itirazları var.
Muhalif üyelerin toplantıya davet edilmemesi ile meclisin Kerkük yerine Bağdat'ta yapılması hukuk ihlali olduğu gibi siyasi temayüllere aykırı olduğu iddia ediliyor. Seçim süreci ve mekanizması tamamen Kürt ve Arap temsilciler tarafından yürütüldüğü gibi seçim tablosuna bakıldığına Barzani'nin partisi KDP 51 bin oyla 2 sandalye kazanırken, Türkmenlerin 2 sandalyeyi 75 bin oyla kazanmış olması seçimdeki adaletsizliğe dikkat çekmektedir. Ayrıca Hristiyanlara tanınan bir üyelik kotasından üye kabul edilen kişi sadece 50 oy almış olması, etnik grupların adil temsilini sağlayacak şekilde yönetim paylaşımı yapılması ilkesinin gerçekleşmediği açıktır. Burada tarihi bir gerçeği hatırlatmak isterim, şöyle ki, bugün Kerkük, resmen merkezi Irak yönetiminin kontrolündedir. Ancak Kerkük'te halen 187 bin Kürt, 109 bin Arap ve 83 bin Türkmen Türk'ü yaşamaktadır. Tarihi süreç içinde Kerkük'te en yoğun nüfusa sahip olan Türkmen Türkleri, Araplaştırma politikasının ardından Kürtleştirme politikası ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kurdurduğu sözde Irak ve Şam İslam Devleti, IŞİD, gerçekte ise DAEŞ terör örgütünün kanlı eylemleri yüzünden göçler yaşanmış olması sonucu üçüncü duruma gerilemiş oldu. Eğer geçmişten günümüze bu ihanetler yaşanmasaydı bugün Kerkük'ün ve diğer Türkmen Türklerinin yaşadığı bölgelerin nüfus çoğunluğunu Türkmen Türklerinden oluşacaktı ve bugün Kerkük valisi ve Meclis Başkanı Türkmen Türk'ü olacaktı. Diğer bir gerçek ise şudur: demokratik haklar iyi kullanılıp Türkmen soydaşlarımız arasında siyasi birlik oluşturulup sandığa gidilmiş olsaydı 2 yerine 5 üye ile Kerkük Meclisi'nde Türkmen Türk'ü temsil edilmiş olurdu. 5 Haziran 1926 Ankara Anlaşması gereği Türkiye Kerkük ve Musul'u bir bütün olarak Irak'a bıraktı. Irak resmi bir şekilde bölünürse, Türkiye'nin Musul ve Kerkük üzerinde tekrar hakkı doğacaktır, şeklinde konuştuğunu hatırlatmak isterim.